YouTube şu anda küçük Seok'la oynuyoruz. 7060 kupadayız ve 8000 kupaya falan kasmaya çalışacağız. Tabi daha erken de bırakabiliriz ama bugün artık oynamamız lazım küçük Seok'la. Çünkü bayağıdır oynamıyoruz. Hani en son bir video çektik 2 yıl sonra küçük seeok diye. Ondan beridir oynamadık. O yüzden de artık oynamamız lazım. O yüzden bugün oynayacağız. Hadi başlayalım. Ghost atın bana arkadaşlar. Sorun yok, oynarız. Konya'ya gel, etli ekmek vereceğim. Başka bir şey mi yok Konya'da ya? Ayıpsın. Hayır ya. Pasroyale ya, hayır.
Şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.
Küçük Seok'a pasroyale aldım. Kendi kendine aldı. Konya'ya gel, etli ekmek vereceğim. Başka bir şey mi yok Konya'da ya? Ayıp. Kendi kendine aldı, ben almadım. Ödülleri toplamam o zaman ben. Abi lütfen iade etme seçeneği olsun. Bu serinin özelliği zaten benim para yatırmamam. Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Her şekilde vermiyorum bu sezon sonu. Allah kahretsin ya. Desteğe yazacağım. Ne olur ne olur şunu çöz bak. Niye açılmıyorsun? Niye açılmıyor bu ya? Çıldıracağım. Of, bunu sonra yaparız olmadı. Ben ödülleri toplamıyorum. Hesabımı sil diyeyim. Verilerimi sile basıyorum.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Hesabı sileyim mi silmeyeyim mi? Baştan başlayalım mı başlamayalım mı? Silme diyenler var. Abi gitti pasroyale açtı ya. Kendi kendine açtı. Siz tanık oldunuz değil mi? Ben orada bastım mı etkinleştire? Supercell'e bunun için yazamam yani. Adamlar dünya finalini şu anda tasarlıyor nasıl yapsak diye. Ben abi yan hesabımda pasroyale aldım yanlışlıkla. Düzeltir misiniz diyemem Supercell'e. Dev sandık. Bu pasroyale'den gelmiyor. Açabilirim bunu. Daha bir şey diyeceğim. Bunları nasıl yapacağız biz ya? Şunları açabiliriz. Abi evrim falan veriyor bu. Bu olmaz. Küçük seeok evrimle oynamaz ki. Fakir küçük seeok. Yanlışlıkla evrim açacağım ya. İskelet ordusu evrimini açacağım. Bu el kaybedersin diyen var. Harika kasırga diyen var. Evet duvar yıkıcılar. Bu maç videoya konuşacağım, haberiniz olsun. Tomruk. Blokçu. Bu el kaybedersin diyor şu anda chat. Kaybetmeyiz. Niye kaybedelim? Bu arada 9 maç peş peşe şu an yendik. O yüzden hani kaybetmemeye çalışıyoruz. Kazanma serisi yapıyoruz. Kart seviyelerimiz çok iyi. Normalde küçük Seok'un böyle olmaması lazım ama neyse. Hani yukarılara çıktıkça aslında zorlanacağız. Orada zorlanacağız asıl. Güzel. 15 seviye şövalye elimden geldiğince suistimal etmeye çalışıyorum. Tomruk. Bu kupadaki insanların iskelet ordusu sevdasını gerçekten anlamıyorum ya. Özellik bastım. Bir daha basacağız. Kesinlikle madenciyi nerflemeniz lazım Supercell.
Vur. Bir daha vur. Süper. O nasıl aldık kuleyi komple? Çekelim madem. Kart seviyeleri harbi çok düşük. Çekemedik ama problem yok. O ne şimdi? Pardon abi. <laughs> Haklıymışsın. <laughs> İksirim yok. Aman diyeyim. Arkaya çekemeyiz. Cadı hala yaşıyor. Senin niye iki tane evrimin var? Galiba kaybettiğimiz maç hakikaten bu. Hakikaten kaybettik. <laughs> Kameram gitmiş. Ben niye kaybettim? Köprüden boss haydut bastım çünkü. Yoksa kaybetmeyiz. <laughs> Çok kötü oldu. Bak şöyle yaptım geçenki maç. Şu. Abonelik geldi bu arada. Arada kaynamasın. HS 2005 abone olmuş. Çok teşekkür ederim HS. Bak şunu yaptım az önce. O yüzden kaybettim ya. Odaklanarak ve ciddi oynamıyorum ben açıkçası. Şey diye gözüyle bakıyorum. Bunlar noob, bunlara at boss haydut'u. Bunlar savunamaz. Gözüyle baktım. Adam bir attı iki evrimi peş peşe. Ben ne yapayım mesela yani. Orada <laughs> çıkamadım bir de içinden yani. Adama baya bir <laughs> artistik konuşuyordum ben. Yenemez o beni. <laughs> Falan yapıyordum. İnanılmaz ya. Kabadayı Goblin. Çok pis moralim bozuldu ya. Ama benim çaresizlik nasıldı? Bir de pis ya şey oynuyor. Cadı evrimi oynuyor. Hani tam böyle toksik evrim. Atağa çıkması için boss haydut. Evet. <laughs> Şimdi. Olur böyle şanssızlıklar. Tabii olur olur. Şunu yaptım bak, bir daha yapayım mı? Ama çok eğlenceli şunu yapmak bak. Önden şövalyeyi gönderiyorsun zaten savunamıyor. 15 seviye olduğu için. Zıpla boss haydut. Çat. Benim bu hareketi yapmayı acilen bırakmam gerekiyor. Acaba ciddi odaklanarak oynarsam ne olur? Burada. Çat. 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 Evet, blokçu oyundaki kullanması en zevkli kart diyordu birisi chatte. Ben katılmıyorum. Zor ya. Stresli iş bence. Ama görsel olarak tabii ki de zevkli. Hadi. Ben Ründevi kullanmayı seviyorum. Niyeyse hoşuma gidiyor yani o bonuslu vuruşlar. Bir daha köprüden basacağım boss haydut'u ya. O hamleyi yapacağım. Ama mega şövalye atmasını bekliyorum. Bu adam durmaz herhalde mega şövalyeyi basmak için. Bas. Bas. Basabilirsin. İzin verdim. Haydut. Şey Dark niye ya? İskelet ordusu atacak veya mega şövalye. Mega atar.
Atsana Mega'yı. Heh. Büyülü okçu, büyülü okçu, büyülü okçu. İskelet ordusu atacak. Ya niye doğru hamle yapmıyorsun, gidiyorsun kafes atıyorsun oraya. Israr ediyor atmamak için ya. Sonraki maçtan itibaren ciddi oynayayım mı? Dur. Ben orada şey yapmadım yani, hiç hesaplama yapmadım. Şey düşünmen lazım mesela, Mega Şövalyesi var, tamam işte Boss Haydut'u Mega Şövalye attığında saldırmalıyım, atmalıyım ve Mega Şövalye'ye Boss Haydut'u saklamalıyım gibi hesaplar yapmak lazım. Hop. Hop. Zıpla. Zıpla. Bir daha Boss Haydut. Yeter artık. Mega ne tuttu be? Adam çok bir şey yapmadı bu arada yani. Mega Şövalye çok iyi tutuyor. Yeter artık, kaç tane bait kartın var. Zıpla. Hadi Boss Haydut. Bu adamlar nasıl savunuyor ya? Heh, bitti maç. Vur. İşte bu. Kıvire. Kıvire karşımızda. Herhalde gene İskandinav ülkelerinden bir tanesi. Aşçı Kulesi bu kupada. Anuk aktivasyonu yaparız. Mızraklı basalım. Hayır YouTube yazmayın, hayır. <laughs> Şu an chat yok ekranda. Ne oynuyor adam acaba? Aşçı Kulesi'nin bence artık modası geçmeli ya. Dev Goblin oynayan insanlar olmamalı yani. Hop. Ana kule stabilizasyonu yapmamız lazım. Acilen. Öbür tarafa çekeriz duvar yıkıcıyla. 15 seviye kartı mı var? Harbi 15 seviye. Bir şey değil mi? Bizim küçük yok bayağı bir artık yani artmaya başladı diyebilirim. Baksanıza eskiden full biz avantajlıydık seviye konusunda. Adamın 15 seviye dev iskelet asla ölmüyor. Çok saçma ya. Şövalye. Ana kuleyi açma şansımız da vardı ama ben burada birazcık garantici oynadım yani. İnanılmaz. Aşçı acaba neyi güçlendirmeyi planlıyor? Golem falan mı oynuyor diyeceğim. Dev iskelet derken. Evet. <laughs> Büyülü okçu çalıştıralım. Geriye doğru çekeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Mızraklımız da var. Adamın seviyeleri çok yüksek ya. Bak yavaştan zorlanacağımız yerlere doğru gelmeye başladık. O oklar ne? Şu seviyeyle düzgün oynaman lazım. Zaten bu adamların bu kadar geride olmasının sebebi, yani bu seviyelerle buralarda oynama sebepleri bu attığı kartlar. Ok atıyor. Niye attığını bilmiyor. Kendisi de bilmiyor. Ondan kaynaklı yani. Dev iskelet yetişir mi? Bütün büyüleri salladı şu an. İksirinin olmaması lazım. Hadi. Hop o ölür.
15 seviye olduğu için ölmeyebilir ama bak belki. İnanılmaz ya. Şarjdan hemen bir daha şarj attıracağım. Çat çat. Çat. Heh, çok iyi. Aldık mı? 56 canı kaldı. Ben savunamayabilirim bu arada. Destemizde hiç böyle büyük hasar vuran bir kart yok. Ve adam pek arkası dev iskelet oynuyor yani. Belki de tam tersi. Bir de aşçı kulesi var. Yani yenemeyebiliriz belki de. Güzel, tam zamanda saldırdık. Ne var ne yok basıyorum. Dev iskelet mi basacak? Blokçu açısı. İşte bu. 1, 2, 3, 4, 5 derken aldık. Bize bait kart lazım. Mızraklı gelsin de şu Pekka'yı belki oyalayabiliriz. Şövalye. Sekip geri gelsin. Mızraklı. Bir daha seksin. Madenci. Şu Pekka'ları basma artık. Geliyor. Çok fena geliyor adam. Hayır, Pekka kulemizi alacak. Hangi kulemi versem sağ kulemi vereyim bari. Bir kule alırsa kurtulabiliriz belki. <laughs> Çok korkunç. 15 seviye Pekka ölmüyor. Yok artık. Hayatımda bak küçük Seok'ta karşıma gelen en levelli rakipti bu. Evet, %92 kazanma oranımızda devam ediyoruz YouTube. <laughs> Son 10 maçta şu an bakın yemyeşil altımda, bakın yemyeşil yanıyor. Yani hiçbir maç kaybetmemişiz çünkü bunlar bizim için rahat kupalar yani. Bir de küçük Seok'un levelleri iyi, bizim tek desteği maksadınız da böyle oluyor. Yani <laughs> bu da kamu spotu olsun. Genelde tek desteği maxlamak gerekiyor bence. Ama mesela hangi desteğin ölümsüz olacağına karar vermek de çok zor. Mesela bu rakip 2.6 oynuyor, çok mantıklı. Veya Logbait oynayan veya X'yi veya Pekka'nın varyasyonları. Bu tarz şeyler mesela Tazı'yı da maxlayabilirsiniz. Böyle desteği bulmak lazım. Ben bununla alakalı bir video yapabilirim aslında belki. Ama çok büyük risk olur. Düşünsenize. Böyle bütün yılınızı veriyorsunuz o desteği maxlamak için. Yani ben çünkü tavsiye verdim, kefil oldum. <laughs> Sonra o metadan çıktığında bitiyor. Ama şey göz önünde bulundurmak lazım yani. Her türlü deste bitebilir. Hani maxladığın deste ne bileyim 2.6 olsa bile bak mesela Logbait'in meta olmadığı zamanlar var. İşim bitebilir yani. O yüzden bu büyük bir sorumluluk. Ben size kefil olamam. Uyarımı yaparım ama mesela Remeli'yi ben maxladım. Remeli hala kullanabilir bence. Öyle. Mesela siz ne oynuyorsunuz? Chat'e soruyorum ben. Şu an canlı yayındayız. <laughs> YouTube'da da şey birazcık hani video çekip bir yandan chatle konuşuyoruz ya. İyi oluyor ya bence. İyi oluyor. Logbait oynuyorum diyenler var. Merak ettim mesela. Halka soralım ne oynuyorsunuz diye. İksir golemi oynuyorum. Ayıp. Minecraft oynuyorum. <laughs> Çok güzel güzel espri, dur. Evet, bunu yapacağım. Mesela 2.6 oynuyorum diyen var. XY'yi oynuyorum diyen var.
Mezarlık.
Oynuyorum diyen var. Birinci deprem diyen var. Yani evet, bizim bayağı bir şey. Genelde ama mezarlık bizden. Hani ben şöyle söyleyeyim. Mezarlık oynamak, maxlamak niye mantıklı biliyor musunuz? Çünkü ben videolarda çok taktik veriyorum ya. Hani her şeyin zaten hakim oluyorsunuz oynarken. O çok mantıklı. Ve bu arada destemiz full max olmalı bizim bu küçük seok hesabında.
Ana kule aktive edelim şöyle. Güzel. Güzel. Adam 2.6 oynuyor ki. Savunamaz ki. Bak şimdi şu hamleyi yaptığımızda izle. Zaten level farkı var. Gerçi boss haydut düşük olmaya başladı. Bizim boss haydut'u geliştirmemiz lazım. Ben bu desteği yaptığımda hani hızlıca kasalım diye yapmıştım ben bu desteği. O yüzden bizim bir şeyleri değiştirmemiz lazım. Yani bu böyle olmaz. Hop. Ama boss haydut kullanmak çok zevkli ya. Binici atacak şimdi. At biniciyi. Çat çat. Çat çat. Güzel. Bir daha basacağım özelliği. Evet, biz bir levellere bakalım en iyisi. Çünkü düşük kalmaya başladı artık kartlarımız. Bazı kartlarımız daha doğrusu. Baksana adamların hepsi 14 seviye, 15 seviye, hatta altın basmışlar. O altın seviyesi var ya, onları basmışlar. Alev topu tomruk yapacak. İkinci boss haydut geldi. <laughs> Deste bir yandan çok hızlı. Hop. Git. İyi oyundu. Yanlışlıkla emoji atıyordum. Semih, ich wünsche du hattest bin Turnier Pfeil. Okuyamıyorum, anlamıyorum. Start watching. Yok, çok zor soru. İngilizce çok zor. Almanca çok zor. Size elveda diyorum. Gelen herkes adamsınız. Bugün küçük Seok'la oynadık. Küçük Seok böyle böyle büyüyecek, tamam mı?